E, askeri harcamalardaki devasa artışı, bununla birlikte savaşa yansımaların, yani askeri harcamaların e, özellikle halkın geçimine nasıl yansıdığını konuşacağız. E, Yeşil Sol Parti Bitlis Milletvekili Hüseyin Olan Skype hattımızda. Sayın Olan merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Selamlar, saygılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Ee, her devlet yetkilisi ağzını açtığında bir mermi ne kadar biliyor musunuz? Bir bomba ne kadar biliyor musunuz? Son yayınlanan raporlar var. Tüm dünyada özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra devasa bir askeri harcama artışı var tüm devletlerde, ama Türkiye'deki artış çok daha dikkat çekici. Özellikle iki bin on beşten günümüze gelinen noktada siz bu artışı nasıl yorumluyorsunuz? Bunun etkilerini konuşacağız ama devletin bütçesinin korkunç bir şekilde askere, silaha, işte çeteye, Rojava'da, Güney Kürdistan'da ayrılmasını nasıl değerlendirmek gerekir?
Aslında tabii e, baktığımızda kırk yıllık bir çatışmalı süreç var. Bu kırk yılın içinde elbette ki devletin e, en büyük e, payı, en büyük bütçeden ayırdığı en büyük pay silahlanmayadır. Doğal olarak Kürt sorunu e, kırk yıldır, hatta yüz yıldır diyebilirim. İttihat Terakki'den bu yana e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetkilileri, sistem Kürt sorununu tamamen bir güvenlik sorunu olarak görmüşlerdir. Ve doğal olarak bunu da güvenlikçi tedbirlerle, çatışmalı tedbirlerle çözme yollarına gitmişlerdir. Yani e, baktığımızda aslında yirmi dokuz tane isyandan bahsediyor ve bu yirmi dokuz isyanın hepsi de e, tamamen güvenlikçi tedbirlerle, katliamlarla, yok etmelerle, imhalarla bastırılmıştır. Şimdi e, geldiğimiz son kırk yıl içinde bu daha da e, e, artmıştır ve e, devletin e, savunmaya ayırdığı pay e, kat be kat artmıştı. Bugün Savunma Bakanlığı'nın bütçesi en az on bakanlığın bütçesinden daha fazladır. iki bin on beş yılından bu yana baktığımızda da artık devlet e, tamamen bu işi bir e, e, yeniden kendini aslında ispat etme. Yani Kürtlerin üzerinde devlet e, kendisini ispat etmektedir.
Evet, sanırım bir telefon geldi Sayın Olan'a. Ee, ekran görüntüsünüzü tekrar açsanız. Peki arkadaşlarımız e, Evet, arkadaşlarımız tekrar bağlantı kuruncaya kadar ben e, olguyu biraz daha anlatayım sizlere. Dosyamızda da e, gözlemiştiniz. Dosyamızda da yer vermişti arkadaşlarımız. Askeri harcamaların artışı. Askeri harcamalar özellikle e, Ukrayna Savaşı'ndan sonra dedik tüm dünyada çok ciddi bir artış gösteriyor ama e, Türkiye'deki askeri harcamaların artışı iki bin on beşten bu yana e, çok daha korkunç bir biçimde artmaya başladı. Yani şu anda iki bin yirmi üç Türkiye bütçesi yirmi üç milyar dolar ama bu daha da artacağa benziyor. Sayın Olan, tekrar hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, hoş bulduk. Bir e, şey oldu.
Evet. Kaldığınız yerden devam edin.
Evet.
Bir dakikalık bir kesinti oldu.
Teknik bir hata oluştu. Evet.
Önemli değil. Buyurun.
Evet, evet, teknik bir hata oluştu. iki bin on beşten bu yana da devlet e, artık bunu sistematik bir hale getirdi. Hatırlarsanız ilk e, yıllarda yapılan operasyonlarda genellikle operasyon alanına gidilirdi. Daha sonra e, geri dönülürdü operasyondan sonra belli bir süreden sonra. Ancak iki bin on beş yılında devlet artık e, yerleşme e, usulünü ve yerleşme yöntemini denedi ve e, gideceği yerlere de karakollar, kalekollar, e, güvenlik yolları e, bu noktada korkunç bir harcama mevcuttur. Aslında e, yapılan operasyonlarda işte kaldırılan, havalanan e, uçaklar, SİHA'lar, İHA'lar tamamen e, teknolojiyi de kullanarak muazzam bir askeri yığınak e, e, yığmıştır bölgeye ve bölgedeki e, sorunu tamamen güvenlikçi tedbirlerle çözmeye çalışıyor. E tabii şimdi bunun e, bütün şeyi bir bütçe, bir e, yükü vardı ve bu yük e, inanılmaz derecede büyüktür. Ve bunun e, bu yükün e, yükü de sırtlayanlar yine halkın, yoksul halkın sırtına yükleniyor. Yani aslında bu yükü, buyurun, buyurun, buyurun.
Ben araya bir gireyim isterseniz küçük bir soruyla. Yani e, aslında tüm bu anlattıklarınızı çok kez konuştuk ama şöyle de bir gerçeklik var.
Evet.
Yani sonuç itibariyle devlet yirmi dokuz isyan boyunca aynı şeyi denedi ve her denediğinde de aynı sonucu elde etmeye dönük bir çaba içerisinde olmuyor.
Evet.
Ama şöyle de bir gerçeklik var.
Evet.
Yani örneğin P K K ile görüşmelerin yürütüldüğü iki bin dokuz Oslo sürecinde, iki bin on üç çözüm sürecinde yine bu askeri harcamaları arttıran yaklaşımlar geliştiriyordu. Kalekollar, karakollar ve aklınıza gelebilecek diğer tüm boyutlar vardı. Yani bu o zaman e, farklı bir e, yaklaşma da götürmemeli mi bizi? Nedir devletin yapmak istediği ve bir türlü e, çıkaramadığı ders?
Aslında devlet e, Kürt sorununun çözümünde hiçbir zaman e, samimi davranmadı. Yani sistem her defasında çözüm sürecinde bile aslında samimi değildi. Yani bunu samimi olmadığını da siz de demin belirttiniz. Yaptıkları karakollardan, güvenlik yollarından, kalekollardan, yine bölgeye yığdığı askeri yığınaklardan çok rahatlıkla anlayabiliyoruz. Aslında bir oyalama taktiğiydi devletin o süreçte yaptığı ve zamanı geldiğinde de süreci e, bitirmesini çok iyi bildi, o müzakere sürecini. Yani devlet burada aslında yaptığı şey e, Kürt Özgürlük Hareketi'ni oyalamaktı. Onun dışında herhangi bir şey yoktu. Çünkü devletin veya iktidarların aslında varlık nedeni e, Kürt sorununun çözümsüzlüğündedir. Çünkü Kürt sorununun çözüldüğü noktada iktidarlar bu şekilde e, varlıklarını sürdüremezler. Evet. Otokrasiler, diktatörler, e, askeri cuntalar bu şekilde varlıklarını sürdüremezler. Doğal olarak bu varlıklarını, iktidarlarını sürdürmenin tek yolu da Kürt sorununun çözümsüzlüğündedir. Kürt sorununu e, evet,
Şöyle de bir durum var ama e, iktidarlar Kürt sorununu çözmeme ve savaşı büyütme noktasında adım attıkça aslında kendi sonlarını da getirdiler. Tüm iktidarların gidiş nedenlerinin başında Kürt sorununu çözememek geliyor. Bir de çok ciddi bir handikap. Savaşta ısrar aynı zamanda korkunç bir yoksulluğu da beraberinde getiriyor.
evet,
Yani bugün Türkiye neredeyse insanlara e, maaş ödeyemez durumda.
doğrudur.
Korkunç bir yoksulluk var. Açlık sınırı e, artık e, on milyonlardan söz ediliyor.
Evet.
Yani böylesi bir tabloyu böylesi bir tabloyu nasıl değerlendirmek gerekir?
yirmi, yirmi binlerden, evet.
Bu yoksulluğa rağmen bu savaşta ısrar etmek ne anlama geliyor?
İşte bu yoksulluğa rağmen bu savaşta ısrar etmek aslında mevcut egemen güçlerin halkı pek düşünmemesinden kaynaklıdır. İktidarlarını sürdürmenin demin de izah ettiğim gibi tek yolu Kürt sorununda, e, sorunun çözümsüzlüğünde ısrardır. E, o anlamda bu e, çatışma sürecinde aslında her çatışma süreci karanlık süreçlerdir. E, işte milliyetçiliğin, ırkçılığın, şövenizmin şahlandığı dönemlerdir. Ve bu e, deyimler üzerinde veya bu ırkçılık, şövenizm, milliyetçilik üzerinden de iktidarlarını e, pekala yürütebiliyorlar. Ama nereye kadar o da ayrı bir konu. Yani e, ilelebet e, yürütebiliyorlar mı? Kesinlikle yürütemiyorlar. Yani bin dokuz yüz seksenden bu yana baktığımızda birçok iktidar gelip geçti, birçok lider gelip geçti, birçok lider, lider işte iktidar e, işte son fert kalana kadar, işte atılan her kurşuna kadar, işte vuran da, kurşun atan da, kurşun Vuran da işte şeydir, bu tür söylemler çok e, gördük. Yani e, bu ülkenin bir çakıl taşını dahi vermeyiz diyenler bugün bakıyoruz ülkeyi parsel parsel satıyorlar. Kimlere satıyorlar? Katarlara satıyorlar. Kimlere satıyorlar? Araplara satıyorlar. Kimlere satıyorlar? İşte Orta Doğu'daki o zengin e, zümreye, Arap şehirlerine satıyorlar. Yani eğer gerçekten ülkenin toprağı, ülkenin şeyi onların deyimiyle, tırnak içinde ben söylüyorum, bir çakıl taşı o kadar değerliyse bunca e, savaşta ısrar etmenin, bunca şeyin bir anlamı kalır mı? Hayır. O zaman şundan şunu çok iyi anlıyoruz. Kürt sorununda inkarcılık, Kürt sorununda çözümsüzlük iktidarların kendilerini e, idame ettirme sürecidir. Belki isimler değişebilir, belki parti isimleri değişebilir, liderler değişebilir ama sonuçta egemen güçler aynı güçlerdir. Yöneten güçler aynı güçlerdir. Sadece e, bu işin e, yöneticileri değişiyor. Yani parti isim partileri veya evet.
Sanırım bir de şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var herhalde. Bunlar savaşı büyüttükçe, yoksulluğu arttırdıkça e, belli bir camiayı da korkunç zenginleştirdiler. Yayınlanan son bir ekonomi raporu var.
Evet.
Türkiye'de yüzde birlik dilimin milli gelirden aldığı pay, pay e, Türkiye'nin yüzde doksan dokuzuna eşit neredeyse.
Yüzde kırklık geliri alıyor. Evet.
Yani korkunç bir gelir e, dağılımında dengesizlik var. E, bu rant siyaseti ve iktidarın kendi yandaşlarını e, bu kadar devasa büyütmesi e, Kemalistlerin egemen olduğu dönemlerde bile görülmemişti.
Evet.
Burada da korkunç bir açgözlülük var.
Doğrudur.
Bunu nasıl değerlendirmek gerekir?
Doğrudur.
Yani halk bunun farkında değil mi gerçekten?
İşte asıl e, halkın bunun farkında olmaması demin dediğim gibi şahlandırdıkları milliyetçiliktir, ırkçılıktır, şövenizmdir, e, imha ve inkarcılıktır. Sonuçta e, şunu söyleyebiliyor vatandaş, çok rahatlıkla söyleyebiliyor. İşte benim e, ülkem parçalanmasın, dil elden, din elden gitmesin, ben bir lokma ekmeğe razıyım. Artık insanlar bu noktaya getirilmiş. Yani artık insanlar köreltilmiş, insanların artık araştırma, e, sorgulama, e, kendini e, imha etme, işte şey, kendini ifade etme veya bu noktadaki e, herhangi bir şeyi e, söyleme cesareti de kalmamış. Çünkü yoksulluk e, biliyorsunuz aynı zamanda insanı e, çaresizleştiriyor da. Bir de şu olay var aslında. Birçok şey artık olağan hale geldi. Alıştırılmak dediğimiz, kanıksamak dediğimiz olay ne yazık ki bizi bu noktaya getirdi.
Evet.
Yani artık birçok ölümü de kanıksıyoruz, yoksulluğu da kanıksıyoruz, yolsuzluğu da kanıksıyoruz. Yani gayet doğal görüyoruz. Doğal gördüğümüz şey şu, işte doğrudur, iktidar çalıyor, götürüyor, yandaşlarına veriyor ama bize de sosyal yardımlaşmadan bir lokma ekmek veriyor. Bunun kanıksanması kadar hiç hiçbir hiçbir kötü şey yoktur. Kanıksamak, kabul etmek olanları. En kötü şey de budur aslında, insanların kanıksamasıdır. Yani şimdi bir e, geçen Şubat ayında biliyorsunuz Türkiye'de korkunç bir deprem yaşandı.
Evet.
Ama bu depremin olmasını bile kaderciliğe bağladık. Kanıksadık. Yüzlerce, yüz binlerce insan öldü. Bunu da gayet doğal bir kadermiş gibi algıladık. Türk, Türkiye'de yaşayan halklar işte bu konuma getirildiler. Ve bunu da yaparken çok ince bir politika, ince bir siyaset izlediler. Ve bunu vatan millet uğruna e, insanları bu şekilde artık sorgulayamaz, araştıramaz, yargılayamaz aşamasına getirdiler. Ve dini de ileri sürerek, işte milliyetçiliği, ırkçılığı da ileri sürerek, demin dediğim gibi e, yeter ki ülke bölünmesin, din elden gitmesin, ben bir lokma kuru ekmeğe de razıyım.
E, ülkenin elde, ülkenin elden gitmeyeceği, bölünmeyeceği belli ama herhalde bunu anlatmakta da sıkıntı var.
Bu noktaya geldik artık biz.
Yani en azından çünkü hem e, iktidar kanadı hem muhalefet kanadı e, tüm gücüyle olduğu gibi Kürtleri tutup ayrılıkçı, bölücü, yok edici, yıkıcı göstermeye dönük bir eğilim içerisinde.
Evet, bunu anla asıl
Yani Yeşil Sol Parti ile ana muhalefet ve diğer partiler bile görüntü vermiyor.
aslında evet. Evet, aslında iktidarın e, başarılı oluyor'daki en büyük suç aslında iktidar başarısızdır. Yani e, başar, aslında başarısız olan, e, üzerine düşen görevi yapmayan muhalefettir. Gerçek anlamda muhalefet üzerine düşeni yapsa iktidarın e, bu kadar e, kendisini idame ettirme, kendisini yaşatma, iktidarda kalma, e, savaşta ısrar etme, bunca yoksulluğa, bunca enflasyona rağmen e, halen kazanıyor olması aslında muhalefetin beceriksizliğidir, muhalefetin yetmezliğidir ve muhalefetin birleşememesidir. Muhalefetin birleşememesi ve beceriksizliği mevcut iktidarı bütün beceriksizliğine rağmen yine iktidarda tutabiliyor. Aslında burada en büyük e, bu işin sorumlusu aslında Türkiye'deki aydınlardır, Türkiye'deki okuryazarlardır, Türkiye'deki muhalefettir, Türkiye'deki bu işi, bu işin siyasetini veya politikasını yürüten bizleriz. Demek bizler bu konuda halkımızı e, ikna edemiyoruz. Halkımıza bu konuda gerekli, gerekli e, anlatımları yapamıyoruz. Halkımızın gerçekten e, asıl e, e, götü, malı götürenlerin veya kendi çevresini zenginleştirenlerin e, veya ülkenin hiç elden gitmediğini ama bu şekilde farklı bir şekilde ülkenin elden gittiğini, bu ülkede artık yoksulun herhangi bir e, bir kuru e, lokma ekmekten başka bir şeyin olmadığını demek biz ifade edemiyoruz. Muhalefet ifade edemiyor. Muhalefetin ifade edememesi e, normal e, yoksul halkın da artık kaderciliği haline getiriyor.
Evet.
Yoksul halk artık bunu kader olarak algılamaya başladı ve öyle kabul ediyor daha doğrusu. Algılama da değil.
Sanırım herhalde muhalefetin anlatamadığı bir şey de e, A K P'nin e, Neo Osmanlı hayalleri, misak-ı milli hayalleri.
Evet.
Bunun yansımalarını e, Rojava'da görüyoruz. İşgal ediyor, çetelere dönük e, alabildiğine korkunç harcamalar yapıyor ki bugün A B D'den gelen bir haber bazı çete gruplarına e, yaptırım uygulanacağı yönünde, Türkiye destekli diye ifade edilen çete grupları, yani bizzat A B D raporunda. Yine Güney Kürdistan'a bakıyoruz. E, K D P ile ciddi bir askeri işbirliği içerisinde ve bölgedeki birçok askeri yol e, Türkiye'nin parasıyla oralarda K D P'nin desteğiyle inşa ediliyor. Yani sürekli savaşa yatırım sadece e, Türkiye ve Kuzey Kürdistan'da değil, aynı zamanda Kürdistan'ın diğer parçalarında da korkunç bir biçimde devam ediyor.
Evet.
Hatta Libya'da, diğer yerlerde de benzer bir durum var. Muhalefet bunu da mı anlatamıyor? Nedir bu tablo?
Aslında e, tabii doğrudur, muhalefet de muhalefet bunu da anlatamıyor. Muhalefet e, şu korkuyu üzerinden atamadı. Yani e, Kürtlerle birlikte veya e, demokratik sol sosyalist çevrelerle birlikte hareket etme cesaretini muhalefet aslında gösteremiyor. Muhalefet bu cesareti gösteremediği müddetçe e, muhalefet de e, iktidarla birlikte aynı politikaları izliyor. Bunu şeylerde de görüyoruz. Bunu işte e, sınır dışı harekatların onaylanmasında da görüyoruz. Bunu işte e, söylemlerinde de görüyoruz. Bunu yapılan bütün uygulamalarda bunu muhalefette görüyoruz. Yani muhalefet de halen Kürt sorununu e, işte güvenlikçi yöntemlerle, savaş yöntemleriyle çözme noktasındadır. Muhalefet de e, bir türlü bundan kurtaramadı kendisini. Aslında şu anda muhalefetle iktidarın e, Kürt sorununa bakış açısı aynı penceredendir. Farklı bir pencereden muhalefet bakmıyor Kürt sorununu çözümüne. E, nasıl ki işte iktidar bu olay, olaya güvenlikçi e, e, şeylerle bakıyorsa veya tırnak içinde terör e, mantığıyla bakıyorsa muhalefet de aynı mantıkla bakıyor. Dolayısıyla iktidarın yapmış olduğu bütün e, e, askeri harcamaları, işte Başur'daki harcamalarını, işte Rojava'daki e, sınır ötesi operasyonlara, işte yine Bakur'daki e, e, yaptırım, askeri yaptırımlara bırakın ses çıkarmamayı onaylıyor. En kötüsü budur. Yani şimdi tamam ses çıkarmayabilirsin ama Muhalefet görüyoruz, yani onaylıyor bunu. Sınır dışı operasyonları onaylıyor. Aynı zamanda bu onaylama aslında yoksulluğu da onaylamadır. Yolsuzluğu da onaylamadır. İktidarın kendi çevresine mevcut e, bütçeyi veya e, diyelim geliri dağıtmasını da onaylamadır. Aslında burada her ne kadar iktidarın suçu varsa ve aslında iktidarın bir suçu yok. İktidarın politikası budur. İktidarın politikası güvenlikçi tedbirlerle bu işi yürütmek, kendi iktidarını yürütmek, milliyetçilik ve e, ırkçılık söylemleri üzerinden, anti-Kürt söylemler üzerinden ve bu karanlık ortamdan, bu puslu ortamdan e, faydalanarak kendi çevresini e, daha çok zengin etmek.
Peki.
İktidarın şeyi bu. Ama muhalefet e, ne yazık ki bu işin e, onaylayanıdır, tas- tasdik edenidir. E, yani muhalefet ne zaman ki bunu onaylamazsa, sınır dışı operasyonlar dediği operasyonları onaylamazsa, Kürt sorununu barışçıl yöntemlerle çözülmesinin de ısrar ederse, o zaman muhalefet gerçek muhalefetini yapmış olur. Türkiye'deki bu kaosa ortak olmamış olur.
Peki. O zaman Yeşil Sol Parti'nin e, mecliste de işi zor. Sadece iktidara değil muhalefete karşı da e, bir şekliyle mücadele edecek.
Evet.
Sayın Hüseyin Olan, zaman ayırdınız, yayınımıza katıldınız.
Doğrudur.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.